Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince Tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün biraz kışa hazırlık yapacağız. Böyle bir 3 kilo, 3,5 kilo kadar biberim var. Bunları doğrayacağız yemeklik, kızartmalık. Kışa hazır oluyor arkadaşlar, güzel oluyor. Kışın iki fiyatına daha iki kat daha fazla oluyor. Fiyatları böyle alıyorum. Doğruyorum. Biraz geç kaldım ama ben gene de olsun. Yemekli kızartmalık doğruyorum. Dolaba koyuyorum. Alıp alıp kullanıyorum arkadaşlar. Yaza kadar da domates, biber böyle şeyler almıyorum. Arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? Takipçilerim inşallah iyisinizdir. Benim Medine arkadaşımdan hiç ses çıkmıyor. Mesaj da atıyorum ama rahatsız da annesi babası, inşallah iyilerdir. Medineciğim beni duyuyorsan bana bir cevap yazarsın. Çok merak ediyorum seni. Evet, biber, yemeklik biberlerimizi doğradık arkadaşlar. Biraz da kızartmalık doğrayacağım. Böyle başlarını kesip böyle böyle biraz da acı biberlerim var, karışık koyacağım. Biz acıyı seviyoruz.
Evet, biberlerimizi doğradık. Poşetlerimize alalım. Gerçekten de arkadaşlar böyle hem hazır oluyor hem de elin altında kolay oluyor. Bu şekilde koysak arkadaşlar daha fazla şey sığdırabiliriz. Evet. Kızartmalıklarımızdan da 3 poşet çıktı arkadaşlar. Evet, yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız. Evet, diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.